Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün God of War'dayız. En son burada uçan böcükleri öldürdükten sonra ara vermiştik arkadaşlar. Şimdi şu canımızı bir toplayalım. Tamam. Şu hareketimizi yaptıktan sonra canımızı toplayalım. Ne yapıyorduk biz en son? Bunları dikiyorduk değil mi ayağa?
Wait, combined together like that, they kind of look like a rune. It doesn't make sense.
Come, back to the boat.
Ne oldu lan şimdi?
What's that?
Bir şey geliyor. Bir şey geliyor, dur. Vallahi bir şey geliyor. God of sür oğlum. Sür. Sür gidelim. Şu runların ortasından geçelim. Bir şey uçuyor. Tepemde bir şey uçtuğunu gördüm. Ben yemem. Gördüm vallahi.
It's sad the elves can't work things out. Alfheim's such a beautiful place, but war makes it ugly.
You see with the eyes of a child. Enough. Stories are for the boat.
Aynen.
We must focus.
Father, the pillars and ring form an elvish rune.
Çocuğa kızma oğlum. Oğlum. Bazen hikayeler gerçek şeylerden esinlenmiştir.
What does it ask?
Ne diyor?
Without me or within me, death is sure. Yet within you, I am life most pure.
Ee,
Yep, it's water, all right.
gene gitti çocuk.
Boy!
It was the voices again, but different voices. Less angry.
Oğlum sen ne yaşıyorsun? İçinde başka bir şeyler mi var?
They were asking for help.
We are here for the light. I do not care who they are, nor what they want.
You never care about anything.
You have something to say?
No.
Çocuk bize de kızıyor.
Luger.
Oğlum çocuk sayesinde bak bazı şeyleri yapıyoruz.
What's happening? Whoa, look what we found.
Yardık. Yardık arkadaşlar.
Father, the voices I heard, I, it was hard to make out, but way in the back I'm pretty sure I heard
Yes.
Ee, annemi duyduğumdan adım gibi eminim.
Mother.
That is not possible.
But I know what I heard.
Atreus, enough.
He looks different. Look at those horns.
Evet.
Behind me, boy.
That can't be good.
Oğlum sen, sen dalağını çırparım lan. Dalağını çırparım oğlum. Bak şok oldu, görüyor musun? Lan öleceğim. Şurada cam var. Senin dalağını çırptım. Dalağını çırptım çocuk. La oğlum sen. Oğlum ne oluyor la, kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Ya sen buradasın, seni ben buradan öldüreceğim. Aha taklaya attırdım. Kafanı yararım sen. Yani... Tamam.
Stay away from those cages.
Bekle bekle bekle, gitme bekle.
Wonder why they're locked up.
Gene uçuyorlar oğlum. Yaratık külliyat kara elf. Babam ağır saldırı yapmıyor da savaştığında gruplar dağılıyor. He. Hadi bakalım.
Be ready.
What?
Oğlum bekle bir saniye dur. Burada buna bir şey olmuş. Oğlum sen nereden geldin? Bir sırtına bak. Headshot, headshot bak, görüyor musun bak.
Hope that was worth it.
Tamam. Bir şey mi var? Bizim çocuğa saldıran bir şey mi var? Ne oluyor oğlum? Gene gizemli olay. Gel oğlum buraya. Tepeye bakalım da bir şey var mı? Bizim burada bir şey yapmamız lazım.
Hayda. Arkada bir şeyler gidiyor bak. Şey yapıyor. Oğlum bir gelsene. Oğlum. Vallahi burada bir şeyler dönüyor ama. Her neyse ya. Orada ben sandık gördüm. O yüzden şey yaptım da. Biz gidelim. Oğlum sen nereden geldin ya? Bak. Oğlum tek tek gelin lan. Bak. Ayağına at, ayağına. Kafasına. Baba canımız yok, canımız. Can olmadığı için. Koşma lan. Tamam. Tamam, bunun işi bitti. Tamam, çok güzel. Tamam, onu yedik. Tamam. Tamam, gel. Kalk ayağa. Kalk aç. Oğlum. Oğlum. Bayağı oynamadık God of War'da. Şeyleri unutmuşuz. Skill yeteneklerini unutmuşuz ya. Tamam, çok güzel. Burada açık direkt bunu açamıyoruz değil mi? Yok, tamam. Ürünler nerede? Ürün içeride görüyorum. Şurada da bir ürün görüyorum. Yok değilmiş, tamam. Neyse, önemli değil. Şuraya bir çıkalım.
You think that side hallway will get us to the temple?
Oğlum tutsana.
We will find out.
Sana bırakmanı söylemedim. Tamam, çok güzelsin.
Yumruğu vurdum yere sererim seni. Akıl dolusu hareketler yaparım. Yıkıklık yaparım.
You were wrong about Loki.
Oh?
I know Mother's voice better than anyone. You were her.
She is gone, boy. Speak no more of this.
Oğlum buradalar.
Fine.
Ee, ben balta çekersem geri gidebilecek miyim? Önemli olan o. Şuradan bir cam ver be. Oğlum gözüm kör oldu. Neyse şunu açalım. Olmadı bunları öfkeye basarak. Ama şuradan yer mi kafasına? Tehlikeli duruyor ha. Buna bir dikkat edelim. Biz direkt gidek buradan. <clears throat> Çok uğraşmayalım.
Get off him! We didn't do anything!
Oğlum nasıl yapılıyor la bu? Senin dalağını kestim şimdi. Sen hayatını kararttım oğlum şimdi. Senin o hayatını kararttım. Allah'ınız hükümetini lan. Çok. Çok iyisin oğlum. Vur oğlum. Senin o kafanı kopartırım. Arkadaşlar özür dileyerek bir saniye bekletiyorum. Çok fazla vuruyor. Baba vur vur.
Hold on, boy! Fight!
Father, hurry!
Ne yaptırıyorsun?
Get away from me!
Bas oğlum. Bas oğlum. Bas oğlum. Allah'ını senin. Çok iyisin.
Sen o baltayı benden aldın ya. Senin kafanı koparacağım, cebime koyacağım. O ayağını çek. Gel gel, kaçma kaçma. Bak çok stres yaptım ha. Bak orada hop. Ne var burada? Bak bak. Çok iyisin oğlum. Çek. Çek bak. Bak şu hareket çok önemli bak. Bir koyuyorsun. Oğlum dal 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 oğlum. Senin kafanı koparayım şimdi. Hop. Senin kafan şimdi ne olacak? Ne oldu, hayırdır?
Thanks.
Oğlum heyecan yapma diye ben sana söylemedim mi? Sandığı kim dürdü böyle lan? Uf, vallahi var ya, heyecan yaptım. Yetenekler. Gel babacım. Şimdi buz akını. Tamam bu şekil. Bu ne diyor? Ha. Departmanın sıçrama saldırısı. Tamam bu direkt öyle gömçürmeli vuruyor. Tamam bu, bu lav yapıyordu. Tamam. Bir de şuna bakalım kalkan olayına. Tamam bu öfke çatışması ama öfke de önemli bu. Tamam bu da güzel. Yakıp yıkma tamam. Şimdi düğmesine basmaya devam etti. Kalkan da birkaç tanesine bakalım. Bir fırlatan saldırısı son saniyede bloklamak darbe emer ve fırlatan çiftlerini. Ha. Çıplak yere yaptığı bir saldırının ardından anlık dur duraklayarak duruşunu değiştir. Yeni bir duruşa geçtiğinde aparkat. Çıplak düşmanları geriye doğru uçuran güçlü bir omuz saldırısı için. Babacım ben şu neydi? Şunu yapsak. Tamam bunu alalım. Bu çok iyi. Bu neymiş? Direkt Mokoko hareketler yapıyor. Tamam. Gel oğlum. İçeride ayı böğürüyor. Dikkat et.
Hey, you sure the witch is okay? I'd hate to think she died helping us.
She knew what she was doing.
Bir dakika dur.
Okay.
Tamam oranın kilitli olduğunu ben de gördüm. Gel. Karşıda bir ışık yanıyor bakalım.
Ugh, more of it.
Well, that didn't work.
Oğlum boş yapma.
Hmm. Doesn't look like it's working.
Ee? Oğlum burada şey var. Arka arkaya tamam.
If we cut enough away, the bridge above us should reappear.
Right.
Expect resistance.
Tamam.
Right.
Bizim cadının yaptığı iş çıktı lan. Cadının taşına sıkıyoruz bir de var ya. Ne adamım ben ya. Var mı? Nerede var? Şu ne lan? Parlıyor. Neyse gel. Şunlardan çıkamıyoruz. Bence tam çıkılmalıktır ya aslında da niye çıkmıyor ben de anlamadım. Unna babaylo. U. Gel lan buraya. Ben şimdi davanı. Sen niye? Gel bak. Hoppa. Hoppa. Bak çat. Bak. Bak ayağını seni şimdi sen nane yemedin mi? Bak. Kaç kaç oğlum oğlum kaç, manyak manyak iş yapma. Kaç. Kal. Çelmeyi takıyorum. Vur oğlum. Tamam. Allah'ım senin var ya şimdi beni çıldırtma. Yemin ediyorum. Kan gövdeye götürecek şimdi ha. Ne geldi gene? Aha. Oğlum ne atıyor? Dur, dur, geliyorum dur dur sakin ol. İn lan aşağıya. Aha. Sen şimdi nane yemedin mi? La oğlum öl işte la öl. Selamünaleyküm abi.
You find its weak point.
Ben bir ölçeyim de bu nasıl, nerede kafaya. Oğlum adam. Sen şimdi ne yapacaksın? Aa!
You knocked a piece of him off!
We can use it against him.
Kaç oğlum, kaç oğlum, kaç oğlum. Şuraya mı vurmamız gerekiyor acaba?
Oğlum bu nereden canı gidiyor?
I'm set.
Kaç oğlum kaç. Tamam bulduk bulduk. Çözdük. Çözdük olayı, gel. Tamam bu her böğürdüğünde. Baba. Şşş lan sakinliğini koru la. Sen şimdi ne yapacaksın? Böğrüne böğrüne vur oğlum. Kadim madim dinlemem ben. Bak ne oldu? Tamam abi tamam. La kaç kaç. Oğlum nasıl vuruyorsun? Allah'ını senin.
Just two left. You look hurt. Look out behind you.
Oğlum sen nereden geldin ya?
Fire on your right.
Ya git oğlum Allah aşkına. Kaç kaç kaç. Değişik değişik şeyler yapıyor, kaç. Bunları bir indirelim.
Weak spots open.
Ayağına vur. Bak. Kaç kaç kaç. Oğlum git lan, çocuğu bırak çocuğu. Çocuğu bırak.
Yeah, take that.
Böğrü açıkken vurmamız lazım oğlum onu. Vursana bana. Çok iyi. Gel oğlum. Senin şimdi gözünün karasını arkaya kaçırıyor mu kaçırmıyor mu? Bak bakalım. Kaç oğlum kaç kaç kaç. Orada yanlış bir şey. Orada farklı bir şey gördüm ben. Al şunu. Çok iyi. Tamam.
Can't believe that worked.
Oğlum bu varmış ya, ben niye bunu hiç düşünmedim? <laughs> Oh.
I can barely feel my fingers after that one.
Ver lan donuna kadar vereceksin değil mi? Ne bu? Ender Efsun karakterleri altı tüm aslan. Onu ben niye konuşamıyorum? Ver şunu da cebe.
Well, there it is.
Çok güzel.
Tamam.
Watch our backs, boy.
Tamam. Bize fark etmiyor neyin ne oldu. Aç şu sandığı. Tamam. Meyve o yeni özellik. Hafif runik saldırı. Çevrendeki düşmanları temizleyerek önemli ölçüde hasar veren hızla dönen bir yakın dövüş saldırısı. Tamam, kapat. Biz zaten saldırabilen tipleriz. Tamam.
You're freezing at first. Smart.
Donduruyorum. Paramparça ederim. Paramparça ederim. Affedenin.
That did it. We brought the main bridge back.
We must find a way up.
Oğlum yol bulmaya ne gerek var işte bak. Direkt çıktı önümüze. Neredesiniz lan?
Huh. Guess the light makes more than bridges. Maybe this will spit us out on top.
Tamam. Tamam, bunu çevireceğiz, tamam. Tamam. Üste çıkan bir yolu bulduk. Çok güzel. Çok güzel. on numara. Arkadaşlar kolanızı içmeyi unutmayın.
Look! The blue door! We made it!
Mavi kapı başardık. Hadi çıkalım oğlum çabuk. Çok iyi.
You know, I will never get used to walking on solid light.
The door. There's no seam.
Ya babanın tanrı olduğuna
What?
We have a problem.
şaşırmıyorsun da. Gidiyorsun ışığa mı şaşırıyorsun?
These doors do not open.
Hello? I don't get it. Why even have a door then?
Oğlum kapı nasıl açılmıyor?
Hello?
Come, we will find another way in.
Çocuk sen niye bağırıyorsun sürekli?
The dwarf again.
Sindri?
Yine o cüce.
Hey, Sindri. We found something interesting.
Oh, really? I love something interesting. Whoa!
Dur bir dakika.
You killed an ancient?
Yes.
Was it difficult?
Yes.
Is that all you're gonna give me?
Yes.
Çok kibarım ya.
Let's get started then.
Yes. Yes. Şimdi bir dakika dur. Benim kuşağım mı? on sekiz otuz altı. Geç. Bilek zırhı. Ben ne giyiyorum? He. on altı yirmi yedi. Bir dakika dur la.
Aa. Oğlum benimki değilmiş ki onlar. Kadim moloz olsa bunu alabiliyormuşuz. Çok iyi olurdu ha. Yemin ediyorum. Dolum süresi az şey olacak. Tamam. Kurt postu. Bekle bir dakika dur. Şu güzel bir şeye benziyor. Kurt postu. Tamam. Şunu al ya. İmal et lan şunu.
I think that's a keeper.
Tamam, kuşandık. Gel buradan. Bel zırhı. Belimizi korumak lazım. Kuvvet düşüyor. Oh, çok iyi düşüyor kuvvet. Kuvvet düşerse sıkıntı. Kuvvet e, buradan iki düşüyor. Tamam. Şans falan gidiyor. Tamam. Ha, direkt bu şeyler ayarlıyor. Tamam. Aynen. Kabzamız. Biz ne kullanıyoruz? Şöyle sağdan göz gezdirelim. Tamam. Tılsım. Biz ne kullanıyoruz? sekiz runik, on iki şans. sekiz runik, on iki şans. Tamam. Şimdi bak babacığım.
Fine piece of work. It, if I say so.
Tamam, geliştirdik.
Myself.
Çok konuşma oğlum sen. Satabiliyoruz mu?
Where were you even carrying those?
Oğlum üstümüzdekini mi sattık? Ya neyse arkadaşlar.
If you're not in a hurry.
Biz gidek yavaşça babaş.
This way.
Biz gidek, sıkıntı yaratmasınlar.
We're inside. Of course. Wonder what those are attached to.
Bak. Hırrıyı görüyor musun?
Almost!
Görüyor musun? Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. İlk videomuz bu kadardı. Kısa tutalım ki izleyebilirsiniz diye. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna ve abone olup destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize şimdiden çok dikkat edin. Hepinizi kucak dolusu sevgiyle selamlıyorum.